Hala satılık mı?
Evet, halen satılık.
Arabanın bir değişeni var mı?
Sağ kapı değişti.
Niye?
Yeri hoşuma gitmedi, sol kapıyla değiştirdim.
Selam, bir şey soracaktım.
Buyur.
FETÖ'cü müsün?
Bu akım herkeste tutmaz bence.
Hangi akım?
Kalbime darbe yaptın falan.
Ne kalbi amk, ülkenin a**ına koydunuz.
Lütfen seçiniz.
Siparişim neden iptal edildi?
Canlı sohbet başlatmak ister misiniz?
Evet.
Hoş geldiniz, nasıl yardımcı olabilirim?
Siparişim neden iptal oldu?
Rica ederim, iyi günler dileriz.
Gittin mi hastaneye lan?
Gittim de doktor sabah aç karnına gel dedi.
Niye aç karnına gidiyormuşsun?
Kahvaltı ısmarlayacakmış amına koyayım, mal mısın ya?
Siz hiç ağlarken odaya anneniz daldı mı?
Keşke ağlarken dalsaydı.
Fatih Terim yerinden kalkmış değil.
İyi günler hocam, nasılsınız? Sorunun cevabı ne? Bu ne orospu çocuğu? Ne diyorsun lan kahpenin evladı?
Ben biriyle bu kadar yakın olsam net aşık olurdum, nasıl profesyonel kalabiliyorsunuz siz?
Duruşa bak, kalkmasın diye felçli babaannesini düşünüyor.
3 haftadır flörtleştiğim kızın yaşını sormayı unuttum, amp çocuk çıktı. Yaşın kaç senin ya?
17 senin.
24 benim kardeşim.
Gerizekalı, şimdi neden soruyorsun?
Sen niye sormuyorsun abi? Almanca bilen var mı beyler? Deyin. Yok. Beyler bir şey soracağım. Ben birine orospu evladı diye kaydetmişim, o kim amına koyayım? Numarası ne?
Got another side on me, I like to get it poppin', but these bitches in my business got me out here choosing violence. If you see me out in public, you don't know me, keep it silent. In the bedroom, I be screaming, but outside I keep it quiet. Keep it on low key, I'm the lowest of the lowest.
Привет, сводный братик. Смотри, что у меня есть. Это же та самая игра, о которой все говорят. Поиграешь со мной?
Yeah, come on, religion. I don't trust nobody 'cause I never fucking fit in. You wanna be like me, delusional.
Beyler debriyajdan ayak kaldırırken bilekten mi kaldıracağız, bacağı geriye mi çekeceğiz?
Koltuğu geri çek.
Arka koltuğa geç.
Ayağa kalkıyorum ben.
Bu nasıl soru ya orospu şeyi sağ koltukta oturana söyle o çeksin bacağını. Elini camdan çıkar, arabanın tavanına tutunarak barfix çek, başka türlü olmaz abicim.
Uzun süredir spor yapıyorum, çok önemli bir şey keşfettim beyler, bacak gününün atlanmaması gerektiğini keşfettim.
Mezardan mı çıktın amına koyayım?
Dinozor fosili zannettim.
Slenderman.
Batman mi Spiderman mi? Sen hangisini istiyorsun?
Spiderman.
Dur! Kimsin sen?
Spiderman.
Aşkım, iPhone 15 çıkmış. Alalım mı?
13 sene önce partinin başına bir adam geldi, tek başınaydı, ona yapamazsın dediler, yapamadı. Bu binayı yapan ustalar, bu binayı tasarlayan mühendisler, bebek Assassin's Creed Meka nasıl çıkılacak buradan?
Orası engelliler için yapılmış.
Oradan sağlam insan inse engelli olur amık.
İlk buluşmada getirdiği yere bakın, şaka mısınız erkolar? Abla madem beğenmedin tabağı niye uzman çavuş erzak paketi gibi doldurdun akoyayım. Ehliyetsiz ve alkollü sürücü alkol metreyi post cihazı sanıp kartla ödeme yapmaya çalıştı. Her şeyi tersten giyme akımı başlatıyoruz. Niye mal mısınız?
Sigara ve alkol kullanmayan erkek kaldıysa direkt evleneceğim.
Öyle erkek kaldıysa gelsin bana bassın.
Bassın bize ye.
Orospu olmayan kız varsa ben de evleneceğim.
Merhaba arkadaşlar. Bu resmin olmadığı yer şubemiz değildir. Lütfen başka kanallara gitmeyin. Ha bu arada kanala abone olun. Videoyu beğenin. Bir tane de yorum atın be. Şöyle bir şeydi.